Baba bak bimik.
Kemik. Kemik.
Hava.
Hav hav.
Ki.
Isır hav hav yap. Hav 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 hav.
Ah, bimik gitti. Aa.
Hadi kemiği ye. Hav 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 hav.
Ha.
Hav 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 hav.
Ha ha ha
Hav hav hav.
Kemiği en çok kim yemeyi seviyor?
ha ha.
Evet, hav hav. O zaman biz onu hav hava verelim, tamam mı? Olur mu?
De de de.
Gel kuçu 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 diyelim.
Ha.
Kemiği verelim.
Kemik yedim.
Evet, hav hav gel kemik vereceğim, değil mi kızım?
Yok.
Yok mu? Ama bakmadık ki daha dışarıya.
Dada.
Dışarıda evet. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben kemik vereyim. Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben kemik vereyim. Hav hav.